Merhaba, bir programa daha hoş geldiniz. Şeker gününüz kutlu olsun. Şeker bayramını geçtik artık. Bundan sonra şeker bayramı yok. Zaten şeker bayramı ismini kaldırmışlardı. Bundan sonra şeker günü kutlayacağız. Ekonomik duruma göre efendim pudra şekeri, toz şeker, kesme şeker, akide şekeri, ne bileyim ben lohusa şekeri. Cinsiyet ayrımcılığı da yok bizde. Her gruba göre şekerimiz var. Ondan sonra bir de bende şeker hastalığı da var tabii. Bu, bu ben doğuştan şekerliyim. Oramdan buramdan çekmem gerekmiyor. Ee, şimdi bu e, pudra şekeri olayını duyunca tabii sizin esprilerinizi okudum ve çok güldüm. E, fakat tabii niye pudra şekeri denildiğinden e, büyük bir olasılıktan haberiniz yok. Ben size şöyle bir anımı anlatayım. İşte yetmiş sekiz yetmiş dokuz yılı hangisi anımsamıyorum. Adli muhabirliği yaparken e, mafya avukatlarından biri benden adli tıpta, e, adli tıpta tanıdığım olup olmadığını sordu. Ben de var olduğunu söyledim. Çok yüklü miktarda bir e, esrar yakalanması bana bahsediyor ama çok gerçekten yüklü bir miktar. Ben o adli tıptaki tanıdığımdan konuşacağım. E, rapor olarak onun esrar değil kına olduğunu yazacak. Tabii doktor raporunun üstüne bir şey yok. Artık emniyete ne kadar verilecek, oraya ne kadar verilecek ama şöyle söyleyeyim, bana verilecek para, lan ben şimdi gazetecilik falan yapmıyordum. Daha yetmiş sekizden itibaren ya da yetmiş dokuzdan itibaren yapmıyordum yani. Böyle bir para. E, çünkü burada sadece miktar değil, bu kadar yüksek miktarda yakalanınca onu yakalatan da üst düzeyden birisi. Yani ismiyle, cismiyle var olan birisi. E, o yüzden miktar da yüksek oluyor tabii. Burada anlatmak istediğim o değil. Burada anlatmak istediğim bu tip uyuşturucuların e, argoda başka isimleri var. Ve onlarla ilgili e, sadece argoda mal alırken, telefon konuşması yaparken e, işe yaramıyor. Çok yarıyor. Yahu Hasan işte yarın beş yüz kilo kına gelecek. Hangi polis takip etsin seni kınadan dolayı? Yani eğer bilmiyorsa ekibi takip edemez. Hele şimdi bir de kullanat cep telefonları var ya eskiler. Hiç şey yok. Onun için bunların bu isimleri ilginçtir ve bu Kürşat Ayvatoğlu'nun da pudra şekeri demesi durup dururken olmamıştır. İşte pudra şekeri deyip serbest bırakılabiliyor. E, hukukumuz böyle işliyor. Tabii sonradan tekrar gözaltına alındı Kürşat Ayvatoğlu. Çünkü arabadaki diğer kişileri de temin etmekten bu sefer. Nereden aldığın meselesi var. Tabii kimse bu, bunu alacak parayı nereden buldun, bu arabayı nasıl aldın, bu arabaları nasıl alıyorsunuz, satıyorsunuz, nasıl e, böyle zengin oldunuz diye sormuyor. Onu, onu sormaya başladı çünkü Bu sefer Erdoğan'a da sormak lazım. Bir yüzükten, Yüzükler Efendisi durumuna nasıl geldin böyle kardeşim derler adama. Evet, iş böyle. Ben şimdi merak ediyorum tabii. Süleyman Soylu daha önce söylemişti polislere. Yakaladığınızda ayaklarını kırın, sorumlusu benim, ceza almayacaksınız diye. Ee, bu Kürşat Ayvatoğlu'nun ayaklarına bir şey oldu mu acaba? Süleyman Soylu'yla fotoğrafları var. Tanışıyorlar kendileri. Ya da burnunu kırdı mı acaba? Mesela burnunu, burnunu kırarsa ciddi tazminat, çünkü en çok kullandığı yer adamın orası. Şimdi nasıl yapıyor bilir mi? Ben mesela şeyi merak ediyorum. Yani benim ilk aklıma gelen e, pudra şekerinde iki şey var. Birisi Kürt böreği, birisi çilek. Tabii çileği daha önce öğrendiğimiz için, daha bebek yaşında çocukken öğrendiğimiz için ilk aklıma o geliyor. Mesela pudra şekerinden önce çilek neredeydi? Yani çilek nereye kaçtı? Çünkü pudra şekerinin iki dış, ikisi dışında kullanıldığı yer pastalar mastalar belki kullanıyorlardır ama ben pasta merakım olmadığı için bilmiyorum. Ama çileği merak ettim mesela. Çileği önce yiyip üstüne pudra şekerini de burundan mı çekiyorsunuz? Şimdi pudra şekerini burundan çekmenin sağlık açısından bir sorunu var mı yok mu onu da merak ediyorum. Şimdi pudra şekerini, şekerini çektin, yaptın. Böyle ses çıkartıyorlar mı bilmiyorum. Benden çıkıyor. Ben gözümü kapadığım anda o sesler çıkıyor zaten benden. Şimdi diyelim ki burundan çektin. O orada ıslandıktan sonra gece yattın, kurudu hava, kalorifer, ne bileyim ben doğalgaz şeyi seni kuruttu. Kristalize olmayacak mı orada? Zaten, zaten A K P'nin yöneticilerin beyinleri kristalize olmuş. Erdoğan'dan tut Binali Yıldırım'ına kadar. Adam kristalize olmasa yumuşak G'yi bilmez mi? Gerçi doktora tezini ya da yüksek lisansını İngilizce vermiş. Onlarda da yumuşak G yok. Soft G. Ben o kadar okudum orada. Hiç duymadım soft G. Var mıdır yok mudur? O da İngilizce yazdığı için Türkçesini unutmuş, yumuşak G'yi bilmiyor. Kristalize olmuş insanlar grubu zaten. Bu da onun için mi? Yani ben burundan e, gerçekçi olabilir çocuk. Kokain koku olmayabilir o yani. Hakikaten pudra şekeri olabilir. Atıyorum altı ayda şu bölge şöyle kristalize olursa A K P'de bir sonraki seçimlerde M K Y K'ya K Y'ya K'ya girebilir miyim acaba? Olabilir. Kristalize olanlara öncelik tanınılıyorsa. Şimdi bunun başka bir mantığı yok. Çünkü o bir şey olacak orada yani girdiği yerde. Şimdi tabii e, Erdoğan'ı taklit ediyor desem Erdoğan'ın pudra şekeri falan kullandığını sanmıyorum. Gerçek söylüyorum yani. Öyle bir şey yoktur. Zaten e, o kullanırsa alt tabakayla aynı şekeri kullanmaz. Kesme şeker kullanır yani. Böyle bir görkemi var, duruyor. Ben buradayım diyor kesme şeker. Öbürü öyle değil ki püf yapıyorsun gidiyor. Ama kesme şekerin bir görüntüsü var. Ha burundan al- alınmaz canım. İşte o kadarını kurcalamayın siz. O kadarını kurcalamayın. Evet, Kürşat Ayvatoğlu'nun böyle bir hikayesi var. Ee, pudra şekeri buruna çekmekten e, içeri alındı.
E, partiyle ilişki kesilmiş, çok bozulmuş partililer. Başka bir e, genç anlatıyor. Gençten biraz daha genç yani otuz yaşlarda falan e, o anlatıyor. Ya biz de bunlardan çok maalesef diyor. Yani gittiğimizde ve bunlar bizi aşağıya çekiyor diyor. Yani çocuk haklı esasında yani e, bundan şikayetçi olmakta ama bunları bu partiye yerleştiren zaten o üst kademe. Yani şikayet eden o genç arkadaş gibi arkadaşları almak pek akıllıca iş değil bu yönetim açısından. Çünkü onlar bir müddet sonra eleştirebilirler işte bu durumları, bu rahatsızlıklarını dile getirebilirler yukarıda olsalar. Hayır. Yukarıda olanlar pudra şekerini sevenler ekibi. Çünkü o, o zaman ancak e, hem ne bileyim ben işte o büyükelçi olan Egemen Bağış gibi din üzerinden bir takım e, saçmalıklar yapıp ama sonradan affedilip büyükelçi yapılabilirsiniz. Ama normal bir partiye girecek e, genç bir, inanan bir genç gibi olduğunuz zaman eğer bu tip e, yan kuruluşlarınız yoksa, yani işte ne bileyim ben onu çekmek, bunu çekmek, işte burundan şeker almak gibi yan kuruluşlarınız yoksa orada yukarıya çıkamazsınız. Çünkü o zaman eleştiren gruba giriyorsunuz. Evet, bir programın daha sonuna geldik. O gencin dediğini üzülerek söylüyorum. Bu tipler maalesef bu tip partilerde çoğunlukta e, şeyi hatırladınız mı bilmiyorum. E, benim gözümde canlandı işte on beş Temmuz'da o köprüye gidenler, kafa kesenler, insanları, askerleri öldürenler. İşte o zihniyet bu zihniyet. O zihniyet buruna bir daha çekenler, pudra şekeri çekenler. Unuttuğumdan değil. Öbürünü söyleyeyim mi söylemeyeyim mi arasında gidip geldim. Yani RTÜK'e falan bağlı değilim ama gene de e, izleyen gençler açısından ne kadar az duyarlarsa o kadar iyidir diye düşündüm. Evet, şeker gününüz kutlu olsun. Bir dahaki programa buluşmak üzere. Programda buluşmak üzere. Bakalım hangi tür yeni bir macerayla karşı karşıya kalacağız. Çünkü üretemeyince parti olarak yeni bir şeyler söyleyemeyince siyasal anlamda da ekonomik anlamda da alttaki o pislikler çıkmaya başlıyor ve bunlar e, gitgide çoğalacak. Bir dahaki programa görüşmek üzere.